Ay! İnsanlar içinde bugün çekmece.
Evet. Biz İstinye'ye geldik. Biz bayağıdır İstinye'ye gelmemişiz. Bayağıdır İstinye vlogu çekmemişiz.
Çekmemiş.
Bugün aslında amacımız Melik'in yeni bebeğine, orada bir bilgisayar, minik bir bilgisayar var aslında.
Size bakıyorum. <laughs> Çanta.
Kılıf almak, işte çanta bakacak mı?
Ona kapak. Çanta bakarım.
Bakmak. Onun yanında işte Gratis'tir, Sephora'dır, Watsons'tır falan bir şeyler, geziler geziler.
Aynı seçimisi. Bizim klasik gezimiz.
Sephora'dan Melik'in bakacağı bazı
Evet. Evet, Drunk Elephant'a bakmak istiyorum. Çünkü bir arkadaşım çok güzel olduğunu söyledi. Fiyatlarını falan bir göreyim, bir bakayım. Kremlerini, retinollerini bir bakalım dedik.
karar verelim biz güzel olup olmadığına fiyatına göre. Bir bakalım.
Hadi gidiyoruz.
Şu an Sephora'dan başlayalım efendim. Ne istersiniz buralardan?
Ben şunu isterim ama fiyatı beni istemez. 800. Kaç? 3800.
Tamam. Tamam o zaman.
Bir de hepsi mini boy bunların Allah aşkına.
Evet.
Ne varmış? Retinol nerede acaba? Retinol görüyor musun bir yerde?
Ben bir retinol arayacağım şu an arkadaşlar, bir saniye. Şimdi 15 ml'i 1700'müş.
Retinolümüzü bulduk. 1700.
Şurada 10 ml'i var. Daha büyük gibi duruyor ama ilginç.
O da 1269.
1269. Bir de böyle bayağı büyüğü var.
30'luğu var. O da 3200 işte.
3. Bunu sadece kışın kullanabileceği için bence büyük alma.
O da mantıklı.
Belki şeyi geçer.
Bu biraz böyle zaten kış ayına yaklaştıkça alırım. İnşallah fiyatlar aynı kalır.
Fiyatı artar ama Melik.
Bana da öyle geliyor. Bir de şu peptit kremi var. Peptit kremini de bayağı önermişlerdi. Bir de Drunk Elephant'ın arkadaşlar şuraya doğru gidelim.
Ay.
C vitamini de çok güzel deniyor.
Evet, C'ye benim de aklım gitti. C vitamini de 2700'müş. Şuradan. Evet, şu 1179 olmuş. Sen 1000'e mi aldın?
30 ml'liği. Ben 50'liğini şu boyutunu ben 1000'e almıştım.
Ha, sen 50'liğini 1000'e aldın.
O da 1500 gibi bir şey olmuş.
Ne diyebilirim ki? Allah kahretsin.
Her almadığımızda artıyor.
Aa, Ceramid'in de var.
O neymiş? Krem. <laughs> Dümdüz krem.
Krem. Yoğun nemlendirici. Ay Melik.
Bizim vanilyalı.
Bir tanesi galiba şu olabilir.
Bizimki buydu sanki.
Rengi şey böyle. Turuncu ve böyle pembe böyle geçişli. Onu karıştırıyorlar. Kıyılır mı ya?
Kıyılmaz kıyılmaz.
Kıyılır mı arkadaşlar?
Ama insanlar
Ben bunları aldım. Çünkü bir yere giderken yağ ve su bazılarımdan artık ayrılmak istemiyorum.
Tartı
Ay çok güzel.
850. Bunların renkleri aşırı güzel. Ama hayatta kullanmayacağıma eminim. Söylemek isterim ki şu set Ben bu seti 179 liraya almıştım. Ve 250 lira olmuş. Ve çok da önce almıştım yani. Bir şey alacaksanız hemen alın.
Kötü haber. Sephora'da %20 indirim var.
Kötü habere bak, kötü habere.
<laughs> Bir şeyler daha almak zorunda kaldık ama Melike'nin baktığı peptit ve retinol müydü?
Evet. Retinol, C vitamini de var.
Bayağı 400-500 lira indirime geliyor %20'de.
Benim liseli kombinim bu arada.
Muhtemelen döneceğiz.
<laughs> Evet, Sephora'ya bir daha gelecek.
Muhtemelen bir Sephora'ya döneceğiz gibi duruyor.
O %20'nin ben boşa gitmesine izin veremem.
Melike'nin de kanalı geliyor. Hatta ben bunu koyduğumda belki o da koymuş olabilir. Aşağıya
Linkini belki bırakırız bile.
bırakacağıma emin olabilirsiniz. Nereye geldik?
Nereye geldik? Sushi Bar'ya geldik.
<laughs> Sushi Barba'ya geldik Melik'imle.
Diyordu.
Date'e çıktık ya.
Evet.
Ve
Çok güzel yorumları vardı. İnşallah tadı da güzeldir.
bakalım gel. Hazır mısın?
Çok hazırım. Hiç olmadığım kadar hazırım.
O zaman yiyelim canım.
Hadi yiyelim.
Biz yemek yedik. Orada çok çekemedik. Çok müzik vardı çünkü.
Evet.
Ama çok güzeldi.
Çok iyi. Sushi Barba.
Bayağı beğendik.
Yasak.
Şimdi Watsons'a geldik.
Bizim mekan.
Artık bir bakılsın. Bizim mekanlara giriş yapıldı.
Fiyatını görmek bile istemiyorum.
Ogi'nin bize aldığı. Ogi'nin bize aldığı değil mi?
Evet. Sadece mavisi ve sarısı var. Bak pembesi orada.
Evet.
Şunları ben 200 liraya almıştım.
Ogi hatırlarsın şurayı. <laughs> Bak Watsons'ın fırçaları çok güzel bu arada. Ne mi o?
Şuna bakın.
Neymiş bu? Aa, renk.
Palete bakın.
Ya bu arada ben geçen sordum Rossmann'da mı bir yerde birine artık testerlar gelecek mi dedim. Yavaş yavaş gelecek diye duyduk bizde de.
Aa, hadi bakalım.
Testerlar gelecekmiş arkadaşlar.
Bu arada ben bu lip gloss'u kullanıyorum ve çok memnunum.
Hazır olun. O çok güzel. Sen denize sürdüğümüz değil mi o?
Çok güzel. Evet. Aşırı güzel. Ben tavsiye ederim bu arada. Hı?
Çok kalabalık. Biz şimdi bunları aldık.
Gerçekten. Hayır.
Bomboş glosslar.
Gloss.
Bunların içine likit allık koyup karıştırıp renkli gloss yapma hayalimiz var. Deneyeceğiz. MAC'e geldik.
Şunun swatch'ı budur.
Melikçiğim bu ruju denemiş. Güzelmiş. Çok mat değil, mat değil, waterproof'muş.
60 numara. Evet.
Fena değil gibi.
Güzel görünüyor. Peki bu nedir? Allah aşkına. 1000 liraymış bu da.
Ne o? Aç bakalım.
Face Pen Pro.
Aa.
Ben hiç sıkmak istemiyorum şu an bunu.
İlginçmiş.
<laughs>
MAC'ten çıktık. Az önce söylediğim ruj matmış bayağı.
Mat.
Yalan beyanda bulunmak istemedim.
Evet. Yalan yok bizde.
O yüzden belirtmek istedim. Şimdi Burcu geliyor.
Her şey gerçek.
Burcu ile bir kahve date'i gerçekleştireceğiz. Biraz ani gelişti.
Date'ler. Bunda bir şey yok.
Bunu almaya karar verdik.
Evet.
Sanki daha mantıklı.
Değil mi?
Melike evi barkı sattı.
Borca girdi. Krediye girdi.
Hadi aç bakalım.
Hadi açalım bakalım. Ben buna çok uzun zamandır bakıyordum arkadaşlarım. Arkadaşlarım. Uzun zamandır bakıyordum. Ama bir türlü elim gitmemişti. Sonra bir anda gitti. Yani.
Evet.
Dur dur daha açamadım, bekle. Çok başarılı.
Helal kız.
Helal be bana. Şu şekilde bir bıdırcığımız var.
Çantasını tek satsalar keşke.
Evet. Çantasında bir tanesinde şurasında çizik vardı. Hemen değiştirdim.
İçindekiler böyle.
Şuna bakın. Bu ne Allah aşkına, bu ne? Bu ne ya?
Ay çantası çok güzelmiş Melik ya, değil mi?
Şöyle bir glikolik serumu. Sen nesin?
Bu var. Temizleyici var.
Protection Cleanser değil bu.
Şey, SPF.
Güneş kremi aynen.
Aynen.
Sen nesin? Yüz yağı. <laughs> Yağı.
Yüzüğü.
Şöyle. Allah. Allah, bunlar ne? C. Ha, bu şey. Bunların C vitamini sanırım bu ikisi beraber. Bunu şey söylemişti bana o arkadaşım. Bir şeyle karıştırıyorsun. Öyle kullanıyorsun.
Ha şurada herhalde şeyi kullanma kılavuzu falan var.
Bu ikisini karıştırıp bir şeyler yapıyorsun. Var. Bu peptit kremi zaten.
Evet.
Bunu zaten gösterdim. Bunu da gösterdim. Bu da yağ.
O ne?
<laughs> Yüz yağı.
O yağı ben inceleyeceğim ben.
<laughs> Tamam.
Çantası
Minnacık. Ama bence güzel bir alışveriş oldu. Hepsini deneme şansım olacak. Ya peptit krem alacaktım ya C vitamini serumu alacaktım.
böyle almayı tercih ettim.
Evet, çünkü peptit krem yokmuş. C mi alsam derken bu oradan, evet, Gizem Hanım'dan Gök gerçekten çok selfless bir şekilde dedi ki Melik'im boşa gitmesin, sen kullan.
%20 indirim geldi gökten. <laughs> Gök benim.
Sen kullan Melik'im dedi.
Al be al.
Al dedi. Yani bu 4000'in 1000'i Gizem tarafından geldi. Efendim.
Helali hoş olsun canım. Ve o geldi.
Ben geldim.
<laughs>
Ve o geldi. Bakın şunun yüzüne bakın.
Ben geldim.
Bu kız parlıyor. Bir şeyler olmuş bu kıza, anlamadım.
Çok mutluyum.
Neyse. Şimdi kameraları kapatıp ne olduğunu Melike bir update geçmemiz
Nedense. Çok mutluyum.
Bye.
yok mu? Hadi başla bakalım. Değişik bir gün oluyor. Şu an Burcu'nun mağazasının maçına gidiyoruz.
Maç izleme planımız yoktu.
Yoktu.
Oturup edit yapacaktık. Bir anda işler değişti.
Aynen. Edit'i geceye kaydırıp maç izlemeye gitmeye karar verirler.
Hazır cuma günü.
Bakalım maçta neler olacak.
Amigo.
Biz maça geldik. Kimse yok.
Evet, burada oturduk maç izliyoruz.
İzliyoruz. Ama çok sessiz.
Çok sessiz. Kimse bağırmıyor. Allah. Top geldi.
İlginç bir gün.
Kimseden ses çıkmıyor. Ay, ilginç.
Gerçekten ilginç bir gün.
<laughs> İlginç bir...
Hiç böyle bir şey planlamış mıydın Gizemciğim?
Yok.
Ha? Maça geleceğimizi düşünür müydün?
Yok. Yok.
Arkadan düğün sesleri geliyor.
Arkadan düğün sesleri. Maç kaç kaç onu bile şu an bilmiyoruz.
Evet, birkaç dakika geç kaldım.
Ama bomboş.
Yağız. Kaç kaç maç? Hiç umurumda.
Kaleyi melekler koruyor demek istedi.
Anlamadım. Sen de fısıldadın ama nasıl duydu çocuk?
Kaç kaç maç?
Ha.
1-0 ondan önde demiş yani. Yağız mıydı? Yağız gol yemiş. Anladık.
Hayır, Yağız gol yemedi. Evet, Yağız gol yedi, evet.
<coughs> İşte bu futboldan <laughs> ilgi alanımız futbola karşı bu şekilde.
İlgi alanım.
Evet. Kültürel bir aktivite. Kültürle ne alakası var diyebilirsiniz. Haklısınız. Biz ne yaşıyoruz be?
Biz cidden ne yaşıyoruz ya?
Biz şimdi bu halı sahadan çıktık. Başka bir halı sahaya geldik.
Evet, ikinci halı sahaya.
Neden bilmiyorum. Ama bu biraz daha profesyoneldi. Şöyleymiş. Rakip bul diye bir şey varmış. Takımını oluşturuyorsun. Orada herhalde bir web sitesi gibi bir şey, bilmiyorum ne olduğunu. Oradan sana rakip takım veriyor. Şu an İzmir Atatürk Lisesi'ndeyiz. Bok gibi de çıkıyor yani.
Evet.
Orada maça geldik. Şimdi de dondurma yemeye gidiyoruz.
Evet.
Yani daha ne olacak bilmiyorum.
Çok heyecanlı.
Ay, maçlardan maçlardan buralara geldik. Ay bir şey göstereceğim ben. Saçma sapan gereksiz bir alışveriş. Kız 2 saattir video çekeceğiz diye elinde yağla bekliyor.
Şu şekilde mantıklı. Diyorum.
Komik.
Nefret.
Artık bugünün enteresan günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. 2 tane halı sahaya gittik.
Evet.
2 halı sahada da kimseyi tanımıyorduk. <laughs>
Sadece var olduk orada. Bekledik yani.
Aynen. Sadece orada da bir psikolojik destek verdik kenardan.
Bulunduk.
Ondan sonra
Ben biri alkışlayınca alkışladım sadece. <laughs> Burcu diyor ki alkışlama o bizim takım değil. Benim yok.
Melik'imin bazı kozmetik alışverişlerini gerçekleştirdik. Onu yıkıyorum yüzümü bir saniye.
Oo, yandı.
<laughs>
Sevmem.
Sevmem. Allah. Allah.
Merhaba.
Ondan sonra geldik efendime söyleyeyim. Şimdi bu videoyu ve Melik'im de Almanya videosunu editleyecek artık.
Evet, artık gelecek.
Çok şükür. Her zaman söylediğim gibi darısı bugünün başına.
Anda.
Bunda gözümü biraz daha açabiliyorum. Bu ne? Bu da sevmesin.
Termali.
Su bazlı bir köpüren temizleyicisi.
Termal.
Kozmedin yağlısında bir tık gözler yanıyor, yanabiliyor açarsanız.
Evet.
Açmayın. Ben kameraya bakacağım diye biraz kuduruk açtım. Yandı.
Evet.
Ah.
Bunun dokusu da çok güzel ya. Yumuşacık.
Evet. İstinye'de çok yakın bir arkadaşımızın bebeği geldi. Doruk bebek. O kadar tatlı ki. Sıradaki ürünümüz Duoderm'in toniği. Bu çok güzel.
Bunu ben Gizem, sevgili Gizem aldım.
Aldın mı?
Evet.
Aldım. Çok güzel.
Buldum. Kaç Watsons'ta aradım.
Nasıl kokuyor?
Kaç Watsons'ta.
Nasıl kokuyor?
Ben bunu pamukla sürüyordum.
Ben de öyle yapıyordum. Benim Watsons'ta bir tane işte ilgilenen kadın şey dedi. Nemlendirici sürmeye üşendiğinde direkt bunu sürüp yatabilirsin bile dedi. Bu biraz nem de veriyor dedi.
Bak bazen şeyleri, serumları, tonikleri sürdükten sonra şu beyazlı kalıyor.
Kalın.
Ben onda deliriyorum. Birkaç kere gerçekten delirip hani herhalde dedim şey hani yüzümü temizleme jeli falan kaldı gibi geliyor.
Hayır.
Evet tamam.
Biraz uyuyakaldım.
<laughs> Dım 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 dım.
Yeni favori şarkım. Uyuyakaldım.
Oh yüzümüz köpükler. Ben evde olsam şu anki görüntüsü mesela delirip silmiştim. Bu arada Revolution'ın bir tane şeyi var ya. O kadar anlatamayacağım ki. Sivilce kurutmak için küçücük bir kutusu var böyle.
İçine batırdın mı?
Küçücük. İçine batırdığın.
Ha.
Ben ondan çok memnunum. La Roche-Posay'ı falan da kullanmıştım ama onun kadar etkili olduğunu düşünmüyorum. Direkt salisilik asit. Pamuk Revolution'ınkini ben daha çok beğendim.
Revolution mu daha güzel? Ha. Sonra şu Nipefeb'in göz kremi.
Bu nedir?
Evet, kremimizi sürüyoruz.
Göz servis kremini göz kapağına da sürüyor musun? Ben hiç sürmedim.
Ya aslında ben sürüyordum. Bir tane videoda sürülmemesi gerektiğini gördüm.
Ha.
Zaten göz kapağı kendinden yağlıymış da.
Ha.
Buralarda işte komedon falan yapabilirmiş. Hiç bende öyle bir şey olmadı ama.
Ha.
O yüzden ben biraz geçiyorum, bir şey olmuyor. Nemlendiricimiz nerede? Bir saniye. Bu da Yves Rocher'in şöyle bir nemlendirici şusu.
Ben çekiyordur. Şusu.
Şusunu sürüyoruz.
Ay çok güzel şeyi. Dokusu be.
Yeni duş alınmış bir. Evet.
Evet, tertemiz.
Cilt bakımımızı yaptık diyebiliriz.
Evet.
Artık videomuzu burada noktalayabiliriz ve edite geçebiliriz efendim.
Evet.
Bu an ve an değişen videoda <laughs> bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz.
Günü.
Melike'nin yeni kanalında görüşmek üzere. Aşağıya da kanal adını bırakıyorum. Çok öpüyoruz. Kendinize iyi bakınız.
Bay bay.
Bay bay.